Bir dakika Amir Bey. Size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz?
Bizim gecelerimiz genellikle uykusuz geçer hanımefendi.
Ben görevlerden değil, vicdan azabından söz ettim. Suçsuz bir insanı zorbalıkla konuşturmak sizi rahatsız etmiyor mu?
Doğru değil bu. Elimizde veriler var. Bir tanık var. Kızının katilini teşhis eden bir ana var. Ve itirafta bulunan bir sanık.
Bunların hepsi uydurma bir senaryo.
Umarım sen haklı çıkarsın.
Hiç şüpheniz olmasın. Bu haksızlığınız başınızı derde sokacak, göreceksiniz.
Yakında tayinimiz çıkarsa hiç şaşmam amirim.
Onu sen öldürmedin değil mi?
Bundan şüphen mi var? Acımasız bir polis uğruna şimdi buradayım. Lanet etmekten başka ne yapabilirim ki?
Ben uğraşacağım onunla. Peşini bırakmayacağım. En büyük delili Hale'nin annesi. Seni tanıdığını söylemiş.
O kadını tanımıyorum bile. O zavallı da polisin baskısıyla konuşmuştur.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Hale'nin annesiyle konuşacağım Selçuk. Bütün gücümle seni temize çıkaracağım.
Ben Allah'tan korkarım kızım. Kimseye iftira atamam.
Nişanlımı teşhis etmişsiniz. Rambo denilen adam budur diye göstermişsiniz.
Polislere de söyledim, sana da söylüyorum işte. Günahını almayayım ama biraz benziyor dedim.
Sizin bu sözünüzle masum bir gence katil damgası vuruldu. Acı çeken, ağlayan bir annesi ve babası var.
Ben de çok üzüldüm ama elimden ne gelir?
Hale'nin arkadaşları var mıydı? Sanırım içlerinden biri Rambo'yu tanıyacaktır.
Bizim yanımızdayken burada çocukluk arkadaşları vardı, sonra koptu hepimizden. Zengin muhite girmiş, zengin arkadaşları olmuş.